Zeynep Hanım kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Bu kuruyan gül, gülleri makasla kesiyorum.
Evet, bunu niye kesiyorsunuz?
Ee, e, yeni filiz çıksın. Ee, güzel dal versin.
Aa,
Gerçi sonbahara gelmişik de olsun.
dur, dur, dur. dur. Ne kadar güzel bunlar.
Ha, bunlar tomurcuk açacaklar Allah izin verirse.
Ha, siz bunları budadığınız için çıkıyor değil mi?
Ha, ben çık, bak bunlar hep tomurcuk.
Tut.
Ha.
Maşallah, maşallah şöyle.
Ha.
Şu güzelliğe bak.
Ha, Rabbim ne güzel yaratmış ya.
Orada da var kuru.
Ha. Bunlar yeri güneş ya. E, yeri güneş.
Kırmızı gülüm var, beyaz gülüm var.
Şu kelebeğe bak. O da gelmiş orada şey bak.
Ay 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 kelebek yerim seni yerim.
Ne kadar ki bak kanat çırpıyor.
Kaçma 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 kaçma. Kaçma.
<laughs> Kuzum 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 bak.
Gel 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 gel.
Gel gene gene geldi kondu şeye. Kelebek çiçeği çok sever.
Gel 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 gel.
Arı çiçeği çok sever. Ee, onun için e, biz de severiz tabii.
Ha, bir tane arı varmış bak şurada bir tane arı var.
Evet. Ee, şey,
Ay ay Rabbim ne güzel yaratmış.
bu da Sefa işte.
Şırp.
Ee,
Sen ne yapıyorsun kızım, ne yapıyorsun? Besleniyor musun? Bunun ağzı nerede ki acaba?
geldi oraya poz mu verdi, ne yaptı?
E valla bayağı poz veriyor bak baksana şöyle. <laughs> Ay ay. Bu da, bu kelebek de senin mi?
Çok, çok tatlı değil mi? O da bizim. <laughs> Bak çiçeklerin üstüne ayrılmıyor değil mi?
Bak çiçekten şeye konuyor.
Çiçekten çiçeğe gidiyor.
Ay kuzum gel benim elime kon gel. Gel. Benim elim ki.
Değil mi?
Benim elim domates toplağı ama benim elim şey. Biraz kirlenmiş top konmaz herhalde.
O, bunlar çiçeğe konar, çiçeğe konmaz.
Çiçeğe konuyor değil mi?
Tabii çiçeğe konar. Bak bak bak. Aa, bak oradan oraya gidiyor, oradan oraya gidiyor.
Ay ay ay.
<laughs> İyi.
Arada. Arada demek oradan şeyin abi.
Evet.
Evet.
İyi, kolay gelsin.
Sağ olun sağ olun. Size de kolay gelsin. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok güzel yetiştirmişsin.
Evet, güzel bu yeri de güneş olduğu için güzel şey yerini.
Ürünlerin bol olsun. Allah bereket versin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Siz de sağ olun. Evet. Zeynep Hanım bize bu gece mısır patlatacak.
Sana değil çocuk torunlarıma patlatıyorum. Sen çocuk musun mısır yiyeceksin?
Canım ben de faydalanırım işte şey.
Anneleri yok evde. Mısır patlatıyorum da çocuklar şeysin.
Başka ne koyacaksınız?
Tuz koydum, yağ koydum. Şimdi böyle karıştıracağım, o kendi kendine patlar.
Bakalım nasıl patlayacak.
Bu patlamak için biraz zaman lazım. Bu iyice şey olacak.
Zeynep Hanım kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Buna mantı mı yapıyorsunuz?
Mantı değil bu erişte.
Ha erişte.
Makarna kesiyoruz evet.
Vallahi erişte ve mantı karıştırma.
Yok, karıştırma.
Oo, böyle incecik şey yapıyorsunuz ha.
Ya işte sabah götürdük, verdik. Allah razı olsun.
Bunu ne zaman pişireceksiniz?
Kış boyu Allah izin verirse
Neyse bütün de bugün yarın bize bir tereyağı yok da.
peyniri tereyağlı güzel olur.
Evet. Bu tarafta da güzel bir bayan. Bunu doğuruyor. Kaç lira yaptınız?
Yaptık işte. Allah güle güle yedirmeyi nasip etsin.
Amin.
Önemli olan o. Nasip kısmet olursa inşallah bir kış boyu yiyeceğiz inşallah.
Oo maşallah da burada varmış.
Ben yeni başladım kesmeye.
Evet, böyle açtınız, ondan sonra bunları ince ince kesiyorsunuz ha.
İşte bu.
Evet. Elinize ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Pişirince beni çağırmayı unutmayın.
İnşallah.
Şimdi ince çekeyim şimdi bak. Ama dikkat edin parmaklarınıza.
Hava bugün çok güzel. Geldik. Tavukların yemini suyunu vereceğiz. Kar erimiş. Biraz var ama. Biraz erimiş. Şu ağacımızda üstünü kestik. Şimdi şeyini çıkarıp keseceğiz de bir hava iyi olsun, çamurlar geçsin de öyle yapacağız. Bu da şey ettiğimiz odunlar. Ne yapıyorsun sen?
Ya Allah'ın hikmeti, şu ağaca bakıyorum. Bak şöyle yaprak açmış. Çiçek, çiçek açıyor. Bak çiçeğe bak. Çiçek açmış, bu kar uyanınca soğuk vurmuş. Şu tomurcuk'a bakın, hep çiçek.
Evet.
Allah'ın hikmeti kurban olayım işte.
Rabbim ne eylerse.
Bu bir erik ağacı. Baksana şöyle hep. Mübarek. Soğuk sen üşüyeceğini bilmiyor musun?
Ya. Evet. Kar, e, Allah'ın hikmeti işte, ne yapalım.
Bir tarafta kar, bir tarafta yeşillik işte. Allah hikmet.
Evet. Hadi sana kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim, sağ ol.